Evet, şu anda Teknik Üniversite Rektör Yardımcısı Sayın Murat Küçük Uğurlu ve ekibinin, hocalarımızın hazırlamış olduğu bin sekiz yüzlü yıllara ait olan Erzurum haritasının yanındayız. Ve o tarihte Erzurum çift surlarla çevrili, daha sonra toprak surlarla çevrili, dışta da kapıların olduğu surlarla çevrili bir Erzurum karşımızda. Tabii bu haritayı görünce güzel bir çalışma. Bayağı bir emek verilmiş, şimdiye kadar olmamış bir şey, güzel bir şey ortaya getirmişler. Bunu gördük. Dedim ki evet, harita çok güzel, iyi de bir emek verilmiş. O zaman bu emeği biz acaba maketini yaparak insanlara daha iyi anlatma durumumuz olmaz mı? Oradan yola çıkarak kendimi iş çıkardım aslında. Ama iyi ki de çıkarmışız ve neticede Allah yardım etti, izin verdi. Bugün işte o maketin şu anda artık yavaş yavaş yüzde doksanlarına gelmek üzere şu anda başındayız. Görmekte olduğunuz maket o haritadan yola çıkarak yapmış olduğumuz bir maket. Ve burada neticede görüyoruz işte surlarla çevrili bir Erzurum o tarihlerde, bin sekiz yüzlü yıllarda. Evet, haritasını gördük değil mi? Sıra neye geldi? Sıra da yapmış olduğumuz makete geldi. Bu maketi tabii gördüğünüzde şu anda yüzde doksanlardayız. yüzde yüz daha tam bitmemiş hali. Ama istedik ki işte şu anda da görülsün. En azından bir bilgi vermiş olalım sizlere. Ve dönüyoruz maketimize. Maketimize döndüğümüzde şurada çift surlarla çevrili olan bir Erzurum görüyoruz. bin sekiz yüzlü yıllarda çift surlarla çevrilmiş. Bu surlarda ne var? Genelde hepimizin isim olarak duyduğu ama günümüzde olmayan Tebriz kapımız. Bakın, Tebriz kapı. Efendim Yeni Kapı. Bu tarafa geliyoruz, Erzincan Kapı. Daha sonra da Gürcü Kapı. Bunlar o zamanki surlarda olan kapılarımız. Bu surlardan içeri vatandaşımız şehre giriyormuş. Ve tabi bu surların yanında bir de hendek de açılmış. Bu hendek niye var? O zaman cephe savaşları yüz yüze yapılan savaş olduğu için e, ve köprüler yapılmış, kalkmalı inmeli. Geceleri kaldırılıyor, gündüz indiriliyor. Bir köprü yapılmış burada. Bu şekilde bir Erzurum var. Bunun dışında, bunun içerisinde ne var? Bunun içerisinde bakın Saat Kulemiz, efendim bir çifte minarelerimiz, Ulu Camimiz, Bu tarafta meşhur olarak bildiğiniz Lale Paşa Camimiz, Yakutiye Medresemiz, efendim Taşhanımız, böyle devam eden taşambarlarımız, eserlerle mevcut olan bir Erzurum. Bunun içerisinde tabii camilerimiz var. Ve o camilerde işte Kurşunlu Camimiz, Ayaspaşa Camimiz, Boyahane Camimiz, saymakla bitmez bunlar. İbrahim Paşa Camimiz derken bu camilerimiz var. Esat Paşa Camimiz yokuştaki. Bunun dışarısının içerisinde bir de işte dükkanlar var, iş yerleri var, hamamlar var. Mesela Kırkçeşme Hamamı, işte Hanım Hamamı gibi hamamlar var. Dışına çıkıyoruz. Dışına çıktığımızda dışarıda bir sur daha var. Bu da toprak tabyaların olduğu toprak sur. Bunlarla çevrili. Bunun içerisinde de bir yerleşim var. Bir de daha dışarıya çıkıyoruz. Daha dışarıda ne var? Dışarıda bir sur daha var. Bu surun içerisinde ne var? Bakın burada Kars Kapı. Dışarıdaki kapılarımız. Kars Kapı. Buraya geliyoruz. Burada Kavak Ardahan Kapı. İsimleri hep şehirlerin yönlerinde olduğu için oradan isimlerini almışlar. Ardahan yönüne Ardahan Kapı, Kars yönüne Kars Kapı. Efendim geliyoruz buraya İstanbul Kapı. İstanbul Kapı. Tabii silüet olarak bu taraftan görüyoruz ama siz arka tarafından görüyorsunuz. Burası İstanbul Kapı. Daha bu tarafa geliyoruz. Bakın burada Harput Kapı. Elazığ'ın eski ismi Harput olduğu için Harput Kapı. Ve şu anda atlama kulelerinin olduğu alanın yanındaki Kiremitlik Tepe, askeri birliğin olduğu Kiremitlik Tepe. Bunlar o günün şartlarında olan yerleşim. Ve şimdiki havuzbaşı gördüğümüz yerde ne var? Bakın mezarlıklar varmış. O zaman orası hep mezarlıkmış. Efendim meşhur Fil Geçti Köprümüz. Bakın fillerimiz köprüden geçmek üzere. Timur'un İran seferine giderken Fil Geçti Köprüsü. Buradan geçiyor. Ve şu gördüğümüz, görmüş olduğumuz dere, Dere Mahallesi ve Çaykara Caddesi deresi olan dere. Bu derenin etrafında ne var? Bu derenin etrafında kırk değirmenler diye bildiğimiz, geçmişten duyduğumuz kırk tane değirmen varmış. Tabi o zaman malum fırınlar yok. Herkes ekmeklerini evde tandırda pişiriyor. Ve o şekilde bir sıralı burada değirmenlerimiz var. Onun haricinde çok mezarlıklar var. Çevre hep dolu mezarlık. Şimdiki asrı mezarlık gibi falan yok o zaman. Çevredeki mezarlıklarımız var. E bu mezarlıklar içerisinde hatta şurada mesela Maşatlık dediğimiz bir mezarlık var. Yabancılar o zaman bu şehirde çok var. Konsolosluklar çok var. İtalya, Fransa, Avusturya, İngiliz hepsinin konsoloslukları var buralarda. Onların tabi haliyle burada yaşayan insanlarından vefat edenler de ölenlerini de getirip buraya yapmışlar. Buradaki mezarlığın dışında bir de Protestan mezarlığı var şurada. Protestan mezarlığı da varmış o tarihlerde.
Onun haricinde hep böyle bakın üç kümbetler etrafı hep kabristanlarla dolu içerisi üç kümbetlerin. E, meşhur olarak bayağı burada işte mezarlıklar var. E, hamamlar var. Dışarısında mesela şu anda buradaki Murat Paşa Camisi ve Murat Paşa Hamamı. Yani şurada Şehitler Camisi ve Şehitler Hamamı. Bunlar hep böyle geçmişten günümüze aktarılan, gelen meşhur hamamlar, camiler, camilerle dolu, hanlarla dolu, hamamlarla dolu bir şehir. E burada neyi yapmak istedik? Burada istedik ki, evet harita güzel ama haritadan ziyade makette insanlara daha çok bunu anlatarak bilgilendirme yönünde bir çalışmamız olur. İnşallah amacımıza ulaşacağız Allah izin verirse. Açı iyi.